Şu an Delikli Koy'dayız. Saat 7.30-8 gibi şu anda. Yani gelip gelip gidiyorlar. Gece çok kimse yoktu ama gündüzleri fotoğraf çekimine geliyorlar yeni evlenenler. Bundan önceki rotamız Karaburun'du. Karaburun'da çok güzel bir koyda kalmıştık. Şu an biraz burada konaklayacağız. Balık tutacağız, denize gireceğiz.
Bugünkü manzaramız.
Evet millet, balık tutmaya devam edeceğiz. Şimdi aşağı iniyoruz. Evet, karavanlar gelmeye başladı. Evet. 3 yok, bu 4 metre falan herhalde. Şimdi Delikli Koyun girişinde bir yer var. Buraya çekme karavanla inmeye çalışıyorlar. İnerlerse büyük ihtimalle bir facia olabilir. Çünkü burası yol değil. Böyle bir yol yok yani. Buraya 4x4 araçla inersiniz, çıkarsınız ama arkanızdaki o karavan dağılır gider yani. Burası da bizim balık tutma bölgemiz. Derinliği gayet iyi. Dip balığı için atıyorsanız tam bir kurşun canavarı burası. Yani bütün takımlarınız kopabilir. Evet, Yağmur bir şey tutmuş geliyor gene. <laughs> Aşkım, kaya balığının da canavarını tutmuşsun ha. <laughs>
Zararlı mı değil mi bilemediğim için ha, istediğim gibi çıkarabilirim değil mi?
Yok yok, hiçbir zararı yok. Evet. Temizliyor suyun dibini işte bu yavru da. Kaçacak, saklanacak.
Delik vardır orada, gitti.
Buradan çıkıp git. Karagöz, sarpa, lidaki ve ısparozumuz var. Karnımızı bunlarla doyuracağız.
Delikli Koy gerçekten harika bir yer. Kestaneyi, işte taşları dert etmiyorsanız veya rüzgarı.
Vlog. <laughs> Ay, bunu çektim.
2 bardak pirincimizi tenceremize döküyoruz.
Aa evet. 2 bardak çıktı tam. Bunu bardağa dökmemin sebebi suyu da aynı ölçüde koymamız gerekiyor.
Ve biz de
Ne kadar çıkacağını şey yapmak için böyle yaptım. Tam 2 bardak çıktı. İçine de 2 bardak su koyacağız. Karavanda fazla depolama alanı işgal etmemek için evdeki sushi pirincimizi almadık. Yolda şöyle yaylanın sushi pirincinden aldık. Tadını bilmiyorum, ilk defa deneyeceğim. Umarım güzel olur. Pirinci pişirirken her zaman aklınızda bulunsun. Öyle gramlara, rakamlara falan takılmayın. Kesinlikle hangi bardağı kullanıyorsanız aynı ölçüyü o bardakla kullanmanız gerekiyor. Yani bir bardak pirinç kullandıysanız aynı bardakla suyu koyun. Suyla katı malzemelerin ağırlıkları farklılık gösterebiliyor. Tamam. Şimdi bunu kapağı açık bir şekilde kaynamasını bekleyeceğiz. Kenar taraflarından fokurdamaya başlayacak. O anda hemen üstünü kapağını kapatıp bir de şey yapacağız. Altını en düşük ayara getireceğiz. 10 dakika bekliyoruz. 10 dakikayı fazla geçirmeyin. Hadi 1-2 dakika opsiyon verebilirim ama dikkat edin. <laughs>
sirkenin ölçüsü ne? Spirulina kabı mı?
Ya yarım bardak koydum bunu da.
Okey.
İçine 2 çay kaşığı tuz ekliyorsunuz. 2 çorba kaşığı da şeker koyacağız şimdi.
Tuz eriyene kadar karıştırıyoruz.
Evet, iyice. Pirinç piştikten sonra bir 10 dakikada dinlendiriyorsunuz kapağını hiç açmadan. Bugün sadece somonlu ve salatalıklı yapacağız.
Sirkeli, şekerli ve tuzlu karışımı pirinç soğuduktan sonra içine ekliyorsunuz ve pirinci karıştırmaya başlıyorsunuz içinde.
Bunu böyle <laughs> yapıyorum ki içindeki malzeme ziyan olmasın iyice.
İçindeki malzeme karışacak. Artık sarmaya geçeceğiz. Düzgün bir bıçak seçmeniz lazım. Yani şu şekilde olması lazım bakın. Taneleri de yok, görüyorsunuz. Şu şekilde olması lazım. Al bakalım Yağmur. Şunu elde edeceksiniz her seferinde. Sarma matımız hazır.
Aa dur. Mooncake'in tüylerinin olmadığı bir yere koymamız lazım onu. Bir dakika.
Kamera neyi çekiyor bakar mısın?
Bütün masayı ve göbüşünü.
Evet. Parlak değil. Mat tarafı sarıyorsunuz arkadaşlar.
Ben gideyim temizleyeyim.
Bunu genelde elle kolla yapıyorlar da. Böyle benim daha rahatıma geliyor nedense. Tam bir Türk iş sushi ustası. Şöyle sürüyorsunuz ki yapışsın. Göreceğiz şimdi. Soya sosumuz, Yağmur'un sevdiği mayonez ve acılı mayonez ve tabii ki sushilerimiz artık yemeğe hazır. Bayağı iyi. Delikli Koy'a geldiğinizde, aslında Delikli Koy'a değil Çeşme'ye geldiğinizde dağlık bölgelerde bol bol bulabileceğiniz dağ kekiği. Müthiş gerçekten.